Antik Mısır medeniyetinin en büyüleyici ve gizemli yönlerinden biri de ölüleri koruma sanatı olan mumyalama uygulamasıdır. Mısırlıların ahiret inancına olan derin inançları, yüzyıllar boyunca bu karmaşık ve zaman alıcı sürece sadık kalmalarına yol açtı. Mumyalama, yalnızca bedeni fiziksel olarak korumak için değil, aynı zamanda ruhun öbür dünyaya güvenli bir şekilde geçişini sağlamak için de hayati bir ritüel olarak kabul ediliyordu. Mısırlıların, ölüm ve ölümden sonraki yaşama ilişkin inançları mumyalama uygulamasının temelini oluşturmaktadır. Onlar için ölüm hayatın sonu değil, yeni bir başlangıçtı. Bedenin, ruhun öbür dünyada yolculuğuna devam etmesi için bir araç görevi gördüğüne inanıyorlardı. Dolayısıyla, ruhun ebedi mutluluğa ulaşması için bedenin bozulmadan korunması şarttı. Ölüm ve diriliş tanrısı Osiris, ölülerin yargılanmasında ve ölümden sonraki yaşamda kaderlerinin belirlenmesinde merkezi bir figürdü. Mumyalama işlemi, başlangıçta yalnızca firavunların ve yüksek rütbeli soyluların erişebildiği bir ayrıcalıktı. Ancak zamanla bu uygulama, toplumun daha geniş kesimlerine yayılmış ve Mısır toplumunun birçok kesiminden insana ulaşabilmiştir. Elbette mumyalamanın kalitesi ve kullanılan malzemeler, kişinin sosyal statüsüne ve maddi gücüne göre değişiyordu. Mumyalama işlemi, yaklaşık yetmiş gün süren titiz bir dizi aşamadan oluşuyordu. İlk adımda vücudun iç organları çıkarıldı. Beyin, burun deliklerinden özel bir kanca kullanılarak çıkarılırken, diğer iç organlar yani akciğerler, karaciğer, bağırsaklar ve mide, sol karın boşluğuna yapılan bir kesiden dikkatlice çıkarılıyordu. Çıkarılan organlar, ayrı ayrı natron adı verilen bir tuz çözeltisiyle kurutulur ve ardından kanopik adı verilen dört özel kavanoza yerleştirilirdi. Her bir kanopik kavanoz, bir Horus oğlu tarafından korunan özel bir organı temsil ederdi. Karaciğer, mide, akciğerler ve bağırsaklar. Bu kavanozlar, öbür dünyada ruhun bütünlüğünü korumak için mumyanın yanına yerleştirilirdi. İç organlar çıkarıldıktan sonra beden natron ile doldurulur ve yaklaşık kırk gün boyunca kurumaya bırakılırdı. Natron, güçlü bir kurutucu maddeydi ve bedenin çürümesini önleyerek dokuların bozulmadan kalmasını sağlıyordu. Bu süre zarfında bedenin nemi çekilir ve bir tür doğal dehidrasyon gerçekleşirdi. Kurutma işlemi tamamlandıktan sonra, natron bedenden temizlenir ve vücuda hoş kokulu yağlar, reçineler ve baharatlar sürülürdü. Bu maddeler, hem bedeni nemlendirmeye yardımcı oluyor hem de kötü kokuları maskeliyordu. Daha sonra, karın boşluğu keten bezleri, talaş veya toprakla doldurularak eski hacmine kavuşturulurdu.
Mumyalama sürecinin belki de en ikonik adımı, bedenin sarılmasıydı. Keten bezleri, parça parça ve dikkatlice, her bir uzuvdan başlanarak bütün bedene sarılırdı. Bu sargılama, sadece bedeni korumakla kalmayıp, aynı zamanda üzerine yazılan büyülü formüller ve muskalar aracılığıyla ruhun öbür dünyadaki yolculuğunda korunmasını da sağlıyordu. Her bir sargı katmanının arasına, koruyucu ve uğurlu olduğu düşünülen amuletler yerleştirilirdi. Mumyanın yüzü genellikle bir ölü maskesiyle kaplanırdı. Bu maske, ölen kişinin özelliklerini yansıtır ve ruhun, öbür dünyada bedenini tanımasına yardımcı olurdu. En bilinen örneklerden biri, Tutankamon'un altın ölü maskesidir. Mumyalama işlemi tamamlanan beden, ihtişamlı bir tabutun içine yerleştirilirdi. Bu tabutlar, genellikle iç içe geçmiş birden fazla tabaktan oluşurdu ve üzerine dini metinler, tanrı figürleri ve sembolik motifler işlenirdi. En dış tabut genellikle bir lahit içine yerleştirilirdi. Mısır mumyaları, sadece bedenlerin değil, aynı zamanda Mısır medeniyetinin inançlarının, sanatının ve biliminin birer kanıtıdır. Günümüzde yapılan bilimsel araştırmalar, Antik Mısırlıların mumyalama tekniklerindeki ustalığını ve insan anatomisi hakkındaki bilgilerini hayranlık uyandırıcı bir şekilde ortaya koymaktadır. Mumyalar, binlerce yıl sonra bile bize Antik Mısır'ın gizemlerini fısıldamaya devam etmektedir. Mumyalama, sadece fiziksel bir koruma sağlamakla kalmayıp, aynı zamanda Mısırlıların ölüm sonrası yaşamla olan derin bağlarını, manevi inançlarını ve sanatlarındaki inceliği gözler önüne seren bir sanat ve bilim harikasıdır. Bu antik gelenek, Mısır medeniyetinin sonsuzluğa olan inancının bir sembolü olarak günümüze kadar ulaşmıştır.